Her şeyden önce bugünün Türkiye'si, yüzyılın geçen yüzyılın başında başta Ege Denizi olmak üzere büyük kayıplara uğramış bir ülkeyle aynı değildir. Cumhuriyetimizin yüzüncü yılına yaklaşmakta olduğumuz bir dönemde Türkiye tehditler, haksızlıklar ve hukuksuzluklarla rehin alınabilecek bir ülke, bir millet değildir. Türkiye'nin Doğu Akdeniz'de sahadaki güçlü mevcudiyet, mevcudiyeti bunun açık göstergesidir. Bu çerçevede en başta donanmamız olmak üzere sahada büyük bir mücadele veren fedakar vatandaşlarımızla da iftihar ediyoruz. Hepinizi buradan, hepsini buradan selamlıyorum. Türkiye'nin haklılığını sorgulayan, tehditlerle kazanımlar elde edebileceği düşünenlerin bunu anlamalarında büyük bir yara var. Bu gerçekliğin görülmesi, mevcut gerginliğin azalması ve diyalog çözüm yollarının açılması yönünde önemli bir başlangıç teşkil edecektir. Türkiye'nin ve bugünkü iktidarın Doğu Akdeniz'deki tutumunu bu çerçevede destekliyoruz. Haklı olduğumuz konularda hiçbir taviz, hiçbir geri adımın söz konusu olmaması gerektiğine de inanıyoruz. Gösterilebilecek en küçük bir zafiyet sadece bugünlerimize değil, geleceğimize, gelecek nesillerimize büyük bir yük anlamına gelecektir. Doğu Akdeniz gerginliğine yönelik bazı görüşlerimizi halkımızla paylaşmayı sorumlu muhalefet anlayışımız çerçevesinde bir görev ve borç olarak görüyoruz. Her şeyden önce içeride bütün siyasi tarafların, dışarıda ise bütün muhataplarımızın bilmesi gereken temel husus, Doğu Akdeniz'in Türkiye'nin ekonomik ve stratejik nefes borusu olduğu gerçeğidir. Türkiye'nin Doğu Akdeniz sahilleri üç ana ekonomik faaliyet alanının ana üssüdür. Antalya'da turizm, Mersin'de serbest bölge ve dış ticaret, Ceyhan'da enerji. Dünya açılan hattı oluşturan bu üç ekonomik faaliyet alanı da barışçıl bir bölgesel ortamı gerekli kılar. Dolayısıyla Türkiye'nin bölgedeki nihai stratejik tercihi bölgesel bir barış ortamıdır. Ancak bu tercih bin sekiz yüz elli kilometre ile bölgenin en uzun sahiline sahip olan ülkemizin Antalya Körfezi'ne sıkıştırılmasına dayalı emrivakilere sessiz kalacağımız anlamına gelmez ve gelmemelidir. Türkiye Doğu Akdeniz'de köşeye sıkıştırılamaz ve emrivakilere asla boyun eğemez. Dün Reuters'e verdiğim demeçte de açıkça ifade ettiğim gibi Türkiye'nin köşeye sıkıştırılmasına dayalı hiçbir strateji başarılı olamaz. Bu açıdan bakıldığında son dönemde Türkiye'nin göstermekte olduğu güç projeksiyonu son derece haklı gerekçelere dayanmaktadır.